Merhaba, ben pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün sırt kaslarımızı kuvvetlendiriyoruz. İhtiyacımız olan küçük pilates topu, mat, yüzüstü yere yatıyoruz. Mat ve pilates topunuz yoksa halının üzerinde ve küçük yastıkla da bu egzersizleri gayet rahat uygulayabilirsiniz. Hemen başlıyorum. Yüzüstü yatıyorum. Önce topu ayak bileklerime yerleştiriyorum. Arka bölgeyi komple çalıştıracağız. Kollarımı öne uzattım. Top ayak bileklerimde, kollarım önde, avuç içlerim yere basıyor, omuzlarım rahat. Topu hafifçe sıkarak kalçam sabit, bacaklarımı yukarı doğru kaldırıyorum, bırakıyorum. Çok hafif sıkıyorum, çok kuvvetli değil. Hafif bir şekilde kalçayı sıkarak, karın içeride, yüzüstü yatarken karnım nasıl içeride olur diyorsanız karın kaslarını kuvvetlice içeri çekiyorum. Boynum rahat. Hafifçe yukarı doğru bacaklarımı kaldırıyorum. Rahat bir şekilde nefes alarak son kez burada kaldım. Evet, sıktım topu. Burada şimdi ufak ufak sık bırak, sık bırak. Parmak uçları pointi, ayak parmak uçları. Hafifçe başım karşıya doğru. Son 5, 4, 3, 2 ve son kez yavaşça bıraktım. Burada iç bacak kaslarımızı da hissediyoruz. Evet, şimdi top hafifçe ayak bileklerimin arasında sıktım. Dizlerimi bükerek topu kalçama doğru getiriyorum. Uzatıyorum gergin. Nefes al, ver. Al nefes, ver. Evet, burada kalça sıkı. Kalçamı hareket ettirmiyorum. Bacaklarım, evet, dizlerimi bükerek topuklarımı kalçama doğru yaklaştırıp uzaklaştırıyorum. Yine her hareketi mutlaka 2 set yapın. Daha güçlü bir sırt ve daha güçlü bir beden için.
Son 3, 2, son kez. Uzattım bacakları. Ayaklarımı yere değdirmiyorum. Burada ellerimi yukarı kaldırıyorum. Yavaşça bırakıyorum. Kalçam sıkı. Evet, karnım içeride. Boynumu kasmadan, bacaklarım havadayken kollarımı yukarı doğru kaldırıyorum. Hafifçe aşağı doğru indiriyorum. Kaldır. Ne kadar yukarı kaldırırsan sırt kasları o kadar aktif hale gelir. Boynunu kasmadan. Son 5, 4, 3, 2, son kez kaldım yukarıda. Dirsekleri kendime doğru çekiyorum. Bacaklarım hala havada. Top bacaklarımın arasında itiyorum. Çek kolları kendine, dirsekler yana doğru. Aşağıya doğru itmiyorum kollarımı. Daima ileri doğru. Omuzları kasmadan. Boynum rahat. Son 5, 4, 3, 2, son kez. Ve yavaşça bırakıyorum kollarımı, bacaklarımı bırakıyorum. Burada neden küçük topu kullanıyoruz diyebilirsiniz. Küçük topu kullanmamızdaki sebep hem sırt bölgesini, arka bölgemizi komple aktif hale getirmek. Bacaklar da bu arada çalışsın. Pilates'te hedef zaten sadece bir bölge değil, tüm bölgeyi çalıştırmak. Evet. Bir yararlanmadan ziyade birkaç yerin yararlanması daha faydalı. Şimdi bacaklarım yine yukarıda. Topu hafifçe sıkıyorum. Çok fazla değil. Çok fazla bir güç uygulamıyorum. Kollarım yukarı. Yavaşça bedenimi kaldırıyorum. İndiriyorum. Kaldır. Boynunu çok yukarı doğru kaldırmadan kolların hizasında nefes al, ver. Al, ver yukarı. Bacakları çok kasmayın burada. Son 5, 4, 3, 2, son kez yavaşça bıraktım. Ellerimi alnıma getiriyorum. Bacaklar yukarıda. Bu sefer kalçadan bir sağa bir sola doğru küçük topu, pilates topunu hareket ettiriyorum. Bacaklar aynı eksende. Gergin, kalça sıkı, bacaklar uzun, omuzlarım ve kollarım rahat. Burada da hem kalça hem bacak hem yan karın kasları aktif. Bir sağ bir sol. Son 3, 2, son kez yavaşça bıraktım. Evet, topu alıyorum şimdi elime. Top önümde. Elimin tabanını eller karşıya bakacak şekilde avuç içi. Evet, topu kavruyorum. Boynum rahat. İki kolumun arasında omuzlarımı kasmıyorum. Bacaklarım yerde, ayak parmak üstleri yere değiyor. Karın içeride, nefes al. Nefesi verirken topu kendine doğru çek. Sırtı geriye doğru, başının tepesi yukarı. Yavaşça bırak. Nefes al. Ver. Topu elinle bastırıyorsun. Nefes al. Ver. O yüzden topun çok gergin olmaması gerekiyor. Nefes al. Kalçayı sık. Bedeni yukarı doğru kaldır, üst bedeni. Yavaşça bırak. Nefes al. Ver. Al nefes. Ver. Al nefes. Ver. Son kez. Evet, yukarı doğru. Başının tepesi yukarı. Uzatabildiğin kadar uzat. Nefes al, ver. Biraz burada kal. Yavaşça bırak.
Her gün kısa bir süre ayırırsanız inanın siz de değişimi gözlerinizle göreceksiniz. Özellikle sırtınızda, duruşunuzda. Top elimde. Şimdi sağdan sola doğru sırtımı kaldırmadan sadece başım, burun yere paralel, başım yukarıda, bedenim mette. Başımın üzerinden bir daire çiziyorum. Nefes al, ver. Al nefes. Bu bir yastık da olabilir. Topunuz yoksa eğer. Son. Şimdi tam tersi. Sağ elimden sol elime topu geçiriyorum. Eklem yerlerinden sesler gelebilir. Katır kutur. Nefes. Ağrılı bir durum yoksa harekete devam edin. Son kez. Evet, topu şimdi önüme aldım. Sağ elime tam topu kavrayacak şekilde bileğime kadar, evet, uzatıyorum. Burada sol kolum serbest ama topun hizasında, topa değmiyor. Başım, gözler yere paralel, boynumu çok kaldırmıyorum. Boyun kaslarını zorlamıyorum. Sol kolumu hafifçe yukarı doğru kaldırıyorum. Topun hizasına getiriyorum. Nefes al, ver yukarı. Al nefes, yukarı. Kolum dümdüz, ne kadar uzatabilirsem yukarı doğru, yana açmadan omuz hizasında. Sağ kolum geriliyor bu arada. Güçleniyor. Son 5, 4, 3, 2, son kez yavaşça bırakıyorum. Şimdi sol kol topta, sağ kolumu ileri doğru uzattım. Evet, başımın tepesi karşıya bakıyor, yukarı doğru değil. Nefes al. Sağ kolunu kaldırabildiğin kadar başının üzerine doğru kaldır. Bu arada boynumu itmiyorum aşağı doğru. Boyun rahat. Nefes al. Ver yukarı. Yukarı.
Kürek kemiğinden hareketi hisset. Son 3, 2, son kez yavaşça bıraktım. Şimdi topu kenara alalım. Evet, ellerimizi göğsümüzün yanına alıyoruz. Bacaklarımızı kapattık. Yavaşça kedi pozisyonuna geçeceğiz. Dirseklerimiz yukarı doğru. Üst gövdeyi kaldırdım. Dizlerimi kendime doğru çekiyorum. Eller aynı hizada, omuzlarım rahat. Kollar omuz hizası, bacak kalça hizasında. Dizlerimin arasında ufak bir boşluk var. Burada nefes alıyorum. Nefesi verirken başımı aşağıya doğru kürek kemiklerimi, burada sırtıma iyi bakın. Kürek kemiklerini birbirine yaklaştırıyorum. Yavaşça uzaklaştırıyorum. Sırtımı doğal pozisyonuna getiriyorum. Asansör gibi düşünün. Şöyle biraz daha yandan göstereyim. Evet. Karnım içeride, sırtım dik. Evet. Aşağıya doğru avuç içi yere basmalı. İki elimizde. Kürek kemiklerini birbirine yaklaştırıyorum, boynum aşağıda. Hafifçe boynumu yukarı kaldırıyorum. Kamburlaşmıyorum. Omurgam doğru pozisyonda. Yavaşça yukarı. Sabahları bu egzersizleri yaparsanız sırtınız daha dik durur. Güne daha rahat başlarsınız. Son kez. Evet, burada şimdi omurgamı dışarıya doğru veriyorum. İyice kedi gibi esniyorum. Sırtım yukarıda, başım kollarımın arasında, kalçam içeride. Nefes al. Nefesi verirken karşıya bakarak, evet, kalçamı ve boynumu doğal pozisyona getiriyorum. Tekrar karnını içeri çek, omurlarını yukarı doğru it, itebildiğin kadar. Yavaşça normal pozisyona gel. Son kez yapıyoruz. Omurlarınızı yukarı itebildiğiniz kadar itin. Başım içeride, kalçam içeride. Yavaşça bırakıyorum. Kalçamı topuklara yerleştirdim. Öne doğru kollarımı uzatıyorum. Alnınızı yere değdirebiliyorsanız değdirin. Burada 3 nefes alalım.
Son kez nefes al. Verirken kollarını kendine doğru çekerek omurlarını tek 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 yerine yerleştir. Evet, dimdik dur. Kollar yukarı. Yavaşça aşağıya. Ve geçmiş olsun. Güne iyi başlamak için gerçekten 10 dakikalık egzersizle harika bir sırta kavuşabilirsiniz. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.